Merhabalar, Haber Kudüs'e hoş geldiniz. Bugün 1 Şubat Pazartesi, Kudüs'ten, Beytül Makdis'ten önemli başlıklarla haber bültenimiz başlıyor. Son olarak Fransa'nın Filistin'i tanıma yönünde sinyal vermesinin ardından NETANYAHU, Filistin yönetimiyle ön şartsız bir şekilde müzakereleri başlatmaya hazırız dedi.
זה לא העת כרגע להיפרד
İsrail Başbakanı Benjamin NETANYAHU, İsrail ve Filistin arasındaki barış görüşmelerinin başarısızlıkla sonuçlanması halinde Fransa'nın Filistin davasını üstleneceği tehdidi var ifadelerini kullandı.
מאנשים יקרים שנלחמו על הרבה מאוד. להודות להם בשם כל בתי החולים, היועץ המשפטי יהודה.
İsrail güçlerinin gece operasyonuyla 16 Filistinliyi gözaltına aldığı belirtildi. Gözaltına alınanların Batı Şeria'daki şiddet olaylarına karıştıkları şüphesiyle aranan kişiler oldukları ileri sürüldü. İslami Direniş Hareketi siyasi birimi üyelerinden Halil El-Hayye tüm Filistinlileri Kudüs İntifadası'na katılmaya davet etti. Halil El-Hayye, hangi gruba üye olursa olsun her özgür ve duyarlı kimse intifadaya katılsın. Filistin bizi birleştiriyor ve Kudüs bizi bir araya topluyor dedi. Evet, bu haberle bültenimizin sonuna geldik. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.